Muş, yükselen maliyetler ve yönetim sorunları arasında bir şehir, yazar. Analiz Vakti yazarı Oskan Orun, şimdi analiz. Doğu Türkiye'nin kalbinde yer alan Muş, tarihi zenginlikleriyle bilinirken, günümüzde ekonomik zorluklar ve yönetimsel aksaklıklarla mücadele ediyor. Son zamanlarda artan yaşam maliyeti ve altyapı sorunları halk arasında ciddi bir rahatsızlık yaratmış durumda. "Sahipsiz memletin batması haktır, sen sahip çıkarsan bu memleket batmayacaktır" sözü, şehirdeki mevcut durumu özetleyen bir çığlık haline geldi. Muş'taki en acil sorunlardan biri, ulaşım maliyetlerindeki keskin yükseliş. Şehir merkezi yalnızca 5 kilometreyi biraz aşmasına rağmen toplu taşıma ücretleri 12 TL'den 17 TL'ye çıktı. Bu artış, özellikle günlük işe veya okula gitmek için toplu taşımaya bağımlı olanları derinden etkiledi. Durumu daha da karmaşık hale getiren ise, şehir merkezine bağlı Muş Murat Köprüsü'nden geçenlerin iki kez ödeme yapmak zorunda kalması. Köprü, merkezden 5 kilometreyi aştığı için çift akbil basma gerekliliği halk arasında büyük bir tepkiye yol açtı. Temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat artışı da ekonomik yükü artırıyor. Özellikle ekmek fiyatları 9 TL'den 12,50 TL'ye yükseldi. Yoksulluk ve işsizliğin zaten yaygın olduğu bu bölgede bu artış ailelerin geçim mücadelesini zorlaştırıyor. Hem ulaşım hem de gıda fiyatlarındaki bu yükseliş halkın acil çözüm taleplerini artırıyor. Muş'taki hoşnutsuzluk ekonomik sorunlarla sınırlı değil. Halk, yerel yönetimden de memnuniyetsiz. Belediye, bazıları tarafından yatan, uyuyan, vasıfsız ve kimsesiz olarak nitelendiriliyor. Bu sert ifadeler, etkili liderlik ve şehir ihtiyaçlarına yanıt verilmediği algısını yansıtıyor. Sultan Alparslan döneminde bir zamanlar gelişen bir merkez olan Muş'un bugünkü durumu, halkta terk edilmişlik hissi uyandırıyor. Muş Murat Köprüsü gibi tarihi yapılar, şehrin geçmişteki ihtişamını hatırlatırken, şimdi çift ödeme zorunluluğuyla bir tartışma konusu haline geldi. Bu durum, şehrin tarihiyle günümüzdeki zorlukları arasındaki çarpıcı tezatı gözler önüne seriyor. Muş, bu büyüyen sorunlarla yüzleşirken, halk değişim için daha yüksek sesle çağrıda bulunuyor. Ekonomik rahatlama ve altyapı iyileştirmeleri için etkili liderlik arayışı artıyor. Mutluluğun unutulduğu şehir olarak anılan Muş'ta, halk artık ithal yönetici gibi çözümler dahi tartışmaya başladı. Şehrin geleceği, sorumluluk alacak ve toplumu bir araya getirecek liderlere bağlı görünüyor. Sonuç ve makalenin kısa özeti. Muş, bir dönüm noktasında. Ulaşım ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat artışları, belediyenin algılanan hareketsizliğiyle birleşince halkta bir bunalım yaratmış durumda. Etkili yönetim ve toplumsal çaba olmadan şehrin eski günlerine dönmesi zor görünüyor. Muş'un hikayesi sadece bir şehrin mücadelesi değil, aynı zamanda sahiplenme ve dayanışmanın gücüyle ayakta kalma umudunun bir yansıması. Kaynak, analizvakti.com.